Senin mi bu?
Yok.
Hala sıcak bu.
Zülfikar burada. Kaç, kaç, kaç. Zülfikar seni burada görürse bitirir.
Neyi bitiriyormuş ya?
Farkında değilsin ama adamın silahı var.
Tamam ne var? Ben de yakın dövüş biliyorum.
Ha, mermiye kafa atarım diyorsun yani. Şişt.
Alo Zülfikar, kaç saattir oradasın? Sen gelmeden önce uğramış olabilir mi?
Nereden anlayacağız?
Kişisel eşyalarına bak. Diş fırçası, makyaj malzemeleri, yatak odasına gir.
Yatak odasına.
Buraya geliyor.
İyi.
Ne yapacağız? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Rahat mısın?
Ha, çok rahatım.
Ben de. Sonsuza kadar burada böyle kalabilirim.
Tamam. Seni bırakırım burada.
Bak şimdi kalbimi kırdın ama.
Kırık değildir o, çıkıktır. Kırık olsa duramaz.
Yakından bakmak ister misin?
Neye bakacağım?
Kalbime. Artık kırık mı? Çıkık mı? Patlak mı? Yanık mı? Baksana bir acayip atıyor.
Korkudandır o. Şişt. Geliyor galiba.
Diş fırçası falan duruyor yerinde banyoda. Tamam bakıyorum tamam. Eve pek kimse uğramış gibi durmuyor.
Kapı çaldı bir saniye. Apartman emekçisi. Ya Sema tamam ben çok sıkıldım gidiyorum artık ya.
Ya yine gelirse? Poyraz bizim buradan çıkmamız lazım. Hadi bir şey yap.
Bak benim çok güzel bir fikrim var. Sessiz olalım. Sessiz olalım, eninde sonunda gider.
Şahane bir fikir, şahane bir fikir yani. Gitmezse sabaha kadar burada dururuz.
Ne var? Bence ortam gayet güzel. Durulur yani.
Telefonu sessiz dedi mi?
Tabii ki.
Şimdi bir dakika. İçeride telefon çaldı herhalde.
Ya senin burada ne işin var?
Ayşegül Hanım siz orada mıydınız kaç saattir? Ayşegül Hanım burada.
Tamam bekle hemen geliyoruz. Sefer kalk. Ayşegül'ü bulduk kalk.
Bana bak. Topla pılını pırtını, al silahını falan çık git evimden.
Bakın Ayşegül Hanım, ben gidersem siz de gelmek zorundasınız.
Bana bak. Polis çağırırım ha.
İsterseniz özel harekatı çağırın. Gidemem.
Zülfikar. Zülfikar ben seni severim. Tamam mı? Hatta babamın adamları arasında en çok seni severim.
Allah razı olsun.
Hı hı.
Burada olduğumuzu biliyorlar. Artık ne alacaksan al, gidelim buradan lütfen.
İki parça kıyafet alıp hemen hemen geliyorum.
Hala iki parça demek.